Vigo ve Getir'de çalışma sistemi. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün özellikle yani diğer videolarımızda biliyorsunuz Trendyol ve Yemek Sepeti'nden sonra Vigo ve Getir zaten aynı uygulamayı kullanıyorlar. Biliyorsunuz ki Getir, Vigo'yu e, bir kısmını satın aldıktan sonra Vigo tamamen Getir'in ürünlerini şey yapıyor, taşımacılığını yapan bir firma. E, aslında Vigo tamamen taşımacılık üzerine. Yani ötekiler de taşımacılık üzerine ama Getir'in taşımasını yapan bir firma. Yani bir yere gittiğinizde Vigo olarak gittiğinizde Getir diye Getir'in ürününü almaya geldim diyorsunuz. Ya da bir yere teslim edeceğinizden Getir'den geliyorum diyorsunuz. Vigo'dan geliyorum demiyorsunuz. Sistem bu şekilde işliyor. Ee, öncelikle başlamadan önce sizden bir ricam olacak. Kanalda izlenme sayıları çok çok yüksek ama nedense abone sayımız bayağı düşük. Sizden öncelikle bir ricam bir like, beğeni yani e, yorum yaparsanız ki yorumlar da aktif bir şekilde geliyor. Onun üzerine de bir de beğenirseniz çok güzel olur, çok mutlu olurum. E, sonuçta bu kanal hepimizin kanalı. Her zaman söylüyorum. Siz sıkıntılarınızı bana aktarıyorsunuz. Ben sizlere ve daha çok izleyiciye ulaşmak için e, içerikler üretip bir şekilde faydalı bir şeyler yapıp ya da şikayetlerimizi, sıkıntılarımızı aktarmaya çalışıyorum. Neyse, e, fazla uzatmadan videoya girelim. Yani videonun içeriğine girelim. Ee, bu arada gözümde bir arpacık çıktı herhalde arkadaşlar. Sıkıntı, sürekli gözümü kırpıyor olabilirim. Bu da rahatsızlık veriyor olabilir. Kusura bakmayın tekrardan. Ee, şunu söyleyeyim. Vigo'da yani Getir'de M D, M D U diye bir uygulama kullanılıyor arkadaşlar. Yani burada çalışan arkadaşlar biliyorsunuz ki daha önceden Vigo işe alımlar diye bir şey yapmıştım. İşe, iş alımları başlıyor diye bir e, içerik üretmiştim. Bunun üzerine işte nelerin olduğunu, nasıl sistemin yürüdüğünü e, ama M D U ile alakalı hem kendi tecrübelerim olsun hem dışarıdan aldığım arkadaşlardan aldığım bilgiler, işte Getir'den aldığım arkadaşlardan aldığım bilgileri size aktaracağım. Ee, en büyük sıkıntı çalışma sistemlerinden birisi, en büyük sıkıntılardan birisi arkadaşlar şu. Tabii bu Vigo'yu ilgilendirmiyor, bir Vigo'yu ilgilendirmiyor. Vigo'da çalışanları da ilgilendirmiyor. Kısmen ilgilendirmiyor. Çünkü Getir'in malzemelerini taşıyorlar. Ama baktığımız zaman en büyük şikayetlerden birisi şu arkadaşlar. Çok saçma paket atma sistemi var. Yani uygulamanın, yani atıyorum üç kilometre sağ taraftan bir paket aldığınızda Sizi dört kilometre bu tarafa çekiyor, sol tarafa çekiyor. Sağ tarafta aldığınız paket arkanızda bu arada. Buradan alıyorsunuz bu paketi. Tekrar geliyorsunuz dört buçuk kilometre buraya. Yani beş yüz bir kilometre bunun yakınına geliyorsunuz. Buradaki paketi bırakıyorsunuz. Sonra bu paketi de alıyorsunuz. Atıyorum beş kilometre buraya bırakıyorsunuz. Yani yoğunluktan diyorlar ki yoğunlukla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, paket atma sayıları bölgesel olarak standart. Ben yoğunluktan olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Yoğunlukla alakalı olduğunu da düşünmüyorum. Ama e, sonuçta insanlar yemek siparişi veriyor. E, en büyük sıkıntılardan birisi, atıyorum bir lahmacun ya da atıyorum X bir sıcak bir yemek yanına soğuk bir ürün atıyor sistem. Soğukla sıcağı aynı çantaya koymak zorunda kalıyorsunuz. Bu da otomatikman sizin puanınızı, sizin şeyinizi etkiliyor mu? Tabii bunu tespit edemedim ama e, şahsımca etkilediğini düşünüyorum. Çünkü bu ister istemez etkiler. Çünkü düşünsenize, adam dondurma söylemiş, sıcak bir ürün yanına atıyor. E gidene kadar dondurma patates oluyor. Götürüyorsun, bu sefer kurye geç getirdi muhabbeti. Kuryeye eksi puan veriliyor. Bu da sizin performansınızı etkiliyor. İster istemez bu tarz sıkıntılar yaşıyorsunuz. E, otuz sekiz kilo bandında bir taşıma kapasitesi var. Bu yirmi kilo su, Trendyol bunu çok güzel yapmıştı. E, sistemden sipariş verirken atıyorum on kilo mu on beş kilo mu yanlış hatırlamıyorsam sıvı söyleyemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun üstüne sıvı söyleyemiyorsunuz. Ama M D uygulaması, yemek sepetinin, yemek sepeti zaten apayrı bir dünya. Onlar yani on dokuz litre damacana üstüne paketler falan filan, böyle saçma bir sistem var orada. Ee, ama M D sisteminde şöyle bir sıkıntı var. Ee, ikili paket atıyor sistem olarak size. Bu ikili paketi atıyorum dört tane beşlik su. Yani motorun önü müsait olmayan arkadaşlar alamıyor. Ya bir şekilde yardım çağırıyor ya ve sisteme söylüyorlar. E, Vigo'nun sistemini öyle iletiyorsunuz bu durumu. Vigo'nun sistemi otomatikman Getir'in sistemine iletiyor. Getir paşamızın da keyfi gelecek ki size şey yapacaklar. E, Vigo'ya dönecekler. Vigo da size dönecek. Bu sizin otomatikman zaman kaybınız. Bu sizin otomatikman para kaybınız. Yani burada e, hiçbir firmayı kötüleme derdinde değilim arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Bunlar sadece sistemin hataları ve bu sistem hatalarını da ister istemez sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, paylaşamayan arkadaşlarımızın paylaş, yani bana, bana ilettikleri ve benim tecrübe ettiklerimi size paylaştığım her zaman söylüyorum. Ee, bunlar sistemin hataları. Bunlar e, firmaların düzeltmesi gereken hatalar. Ama bunlara el atmıyorlarsa e, biz de böyle, bu tarz içerikler yapıp bunları size e, yani bilgilendirmek mahiyetinde sizlere ulaştırmak istiyorum. Yani dediğim gibi bir sıkıntı olduğunda, bir problem olduğunda kalkıyorsunuz, sisteme iletiyorsunuz. Yani Arıyorsunuz Getir'i böyle böyle, müşteri temsilcileri zaten Allah'a emanet. Ee, sadece yaptıkları e, paket sistemde, yani mağaza sistemde onaylayamıyorsa paketi, yani geldim onayı ben teslim alıyorum onayını yapmıyorsa mağaza, müşteri hizmetleri sadece bunu yapıyor. Ee, bunun dışında hiçbir şekilde hiçbir şeye karışmıyorlar. İşte e, destek hatlarımız, yani işte destek hatları var Vigo'nun. Destek hatları da sizden gelen desteği sağlamıyorlar. Aslında destek hattının sistemi de şu: destek hattına yazıyorsunuz. Bir, bir link açılıyor, bir daha açıyorsunuz, bir link daha açılıyor, yazıyorsunuz. En son müşteri temsilcisine bağlanıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim üstümde böyle böyle bir sıkıntı var, böyle böyle bir problem var. Tamam diyor, Getir'e iletiyorum diyor. Okey, bekliyorsun, yakıyorsun sigaranı kenarda. Bekliyorsun, e, iletecek, yirmi dakika geçiyor, yarım saat geçiyor. E, arkada paket, çantada farklı bir paket var, o bekliyor. E, aradan kırk dakika geçiyor, Getir teşrif edip e, Vigo'ya bilgisini veriyor. Vigo diyor ki tamam bu şekilde olmaz diyor, bu şöyle taşıyalım ya da iptal edelim. E, tamam yapalım da bir saattir arkada paket bekliyor. Yani biz müşterilerle, yani taşıyan arkadaşlar için biz diye hitap ediyorum. Biz müşterilerle kalkıp da muhatap olmak zorunda değiliz. Biz müşterilerle ikili diyaloğa girmek zorunda değiliz. Yani müşterilerle birebir muhatap olan kişiler kurye arkadaşlarımız ve kurye arkadaşlarımız sizin hatanız veyahut da sizin yapmış olduğunuz e, gelişmeyi sağlamadığınız için otomatikman e, paketin geç gitmesi ya da paketin hasarlı, sıkıntılı gitmesi kurye ile müşteriyi birbirine düşürüyor. Ve burada hiç kimse bir şey yapamıyor arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Ciddi bir kölelik sistemi. Ama öyle ama böyle herkes çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Ama sistem kesinlikle ve kesinlikle firmaların kolladığı, e, kuryelerini kolladığını ben düşünmüyorum. Hiçbir şekilde hiçbir firma kuryesini kollamıyor. Evet, e, Vigo'da da dediğim gibi çalışıyorum ama Vigo'da da şöyle bir şey var. E, saha şefleri elinden geldiğince çok çok iyi ve çok çok düzenli bir şekilde ilgileniyorlar. Bu tamamen firmanın belirlemiş olduğu saha şefleri, çalışmış olduğumuz saha şefleri, evet ellerinden geldikçe bir sıkıntın olduğunda, bir problemin olduğunda ellerinden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ama onların da sınırını aştığı bir sorun, yani onların da aşan durumlar oluyor. Nedir? Ee, atıyorum Bir problem yaşanıyor. Paketle alakalı bir problem yaşanıyor. Müşteri temsilcisini arıyorsun. Müşteri temsilcisi diyor ki saha şefine bildir. Saha şefi diyor ki ben buna ne yapabilirim? Adam haklı. Ne yapabilir? Senin görevin ne orada? Sen ne yap? Senin yapman gerekene saha şefi ne yapsın? Ya da ne yapabilir saha şefi? O oraya atıyor, o ona atıyor. Yani e, mağazalarla ilgili bir sıkıntınız olduğunda bize bildirin. Biz gereken neyse mağazaya, siz nasıl olsun, siz ekmek taşıyorsunuz, sizler bizim için çok önemlisiniz. E, gerekirse mağaza da cezalandırılır diye bir terim kullanılmıştı. Ama hiçbir şekilde mağazalar şikayet, mağazaların şikayetinde bulunduğumuzda veyahut da mağazalarla ilgili sıkıntı olduğunda hiç kimse mağazaya bir yaptırım yapmıyor. Ama kuryelere her şekilde yaptırım var. Kurye arkadaşların hepsine her şekilde yaptırım yapıyorlar arkadaşlar. Yani bu tamamen dediğim gibi uygulamanın ve firmaların yapmış olduğu, yani kendini geliştirmeye çalışmamak mı, yani kendini geliştirmemek mi ya da e, uygulamayı mı geliştirmemek ya da bilmiyorum. Yani çok ya da var, çok ya da var ama e, dediğim gibi bunun dışında ciddi ciddi sıkıntılar, bunun dışında ciddi ciddi problemler e, gün içinde illaki oluyor. Gelen talepler de oluyor. Bunlarla ilgili e, elimden geldiğince sizlere zaten içerikler üretmeye devam edeceğim. Problemleri ve sıkıntıları sizlere aktarmaya devam edeceğim. E, bilin, ona göre yapın ki bilip de yapan çok arkadaşımız var. Onlardan biri de benim. Ee, biliyoruz, yapıyoruz. Yani yapmak zorundasınız. Çünkü hayat standartları, hayat şartları artık ya iki iş yapmaya ya da e, bir şekilde farklı bir sistemde para kazanmaya itiyor insanları. Bu yüzden zorlukları çekiyoruz. Artık dediğim gibi bir köleleşme sistemine mi girdik? Ee, yani bir nevi köleleşme sistemine mi girdik demeyeyim. Köleleştirildik artık. Yani diyeceğim bu çok şey var ama kısıtlıyorum kendimi. Şey, ister istemez kısıtlıyorum. Ee, bu korkudan falan değil arkadaşlar. Sakın yanlış anlamayın. Herhangi bir kimseden çekincem de yok. Herhangi kimseden bir korkum da yok. Ee, yani kısıtlıyorum. Yarın öbür gün inşallah e, bir gittiğimde, yani böyle dışarıda birebir arkadaşlarla hangi firmadan olmaksızın, bakın hangi firmadan olmaksızın direkt birebir kurye arkadaşlardan gerekirse yeleklerini çıkartarak, gerekirse e, farklı bir konsepte birebir kendilerinin ağzından şikayetleri dinleyerek sizlere ileteceğim. Yani birebir kendilerine sohbet ederek sizlere ulaştırmayı düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur. İnşallah güzel şeyler olur.
Hep inşallah diyoruz. Yapacak bir şey yok. Hep inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. Like atın. Paylaşın. Ben üstüne basa basa gideceğim arkadaşlar. Sizin sıkıntılarınızı üstüne basa basa burada anlatmaya devam edeceğim. Kendi sıkıntımı, sizin sıkıntınızı. Yani elimizden ne gelir? Birbirimizi aydınlatmaktan başka bir şey gelmiyor tabii. Ama bilin, öğrenin, bilinçsiz kalmayın. Ben devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.